Sakarya'dan herkese merhaba. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere arakatına irmik serperek, tereyağımı rendeleyerek öyle bir börek yaptım ki, dilerseniz bu böreği nasıl yapmışım, buyurun hep beraber izleyelim. Bugün evimizde olan 3 malzemeyle öyle bir börek yapacağız ki, az malzemeyle gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Bir tepsi böreğimiz 3 malzemeyle hazır. 2 su bardağı ılık suyumuz. Su bardağımın ölçüsü 200 milimlik. Çay bardağımın ölçüsü şu ince belli ajda dedikleri çay bardağı 100 milimlik. 2 su bardağı ılık suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bu hamurumuzun çok güzel yufkamızın açılmasını sağlıyor. Şöyle bir çay kaşığı kuru mayamız, bir tane yumurtamız, şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçelim. 5 su bardağı unumuz var burada. Güzel yufka açmak istiyorsanız, güzel börek yapmak istiyorsanız kesinlikle hamurunuzun kıvamı tam kıvamında olacak. Bir de ununuz kaliteli olacak. Baklavalık böreklik un kullanacaksınız kesinlikle sonucu güzel olmasını istiyorsanız. Tuzumuzu da ilave edelim. Videomun altındaki açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. 5 su bardağı unumu ilave ettim. 5-6 dakika hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumu 5-6 dakika yoğurdum değerli bacılarım, kardeşlerim. Kesinlikle uzun süre yoğurun hamurunuzu. 5 su bardağı un kullandım kasedeyken. Sonrasında kasede toparladım. Tezgahımın üzerine aldım. Yarım su bardağı daha tezgahımın üzerinde un kullandım. Videomun altındaki açıklama bölümüne detaylı bir şekilde kullandığım malzemeleri yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Yumurtamızın iriliğinden ufaklığından bile un miktarı fark edebilir. Pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Şöyle bakın.
Yumuşak ama asla tezgaha elimize yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere videolar yapmaya çalışıyorum. Kolay tarifler vermeye çalışıyorum. Hemen bezelerimizi ayıralım. Toplamda 6 tane beze yapacağım. Şöyle hamurumuz pürüzsüz oluncaya kadar kesinlikle uzun süre yoğurun. Şöyle genişçe bir tabağa alacağım. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatacağım. 10 dakika tezgahımızın üzerinde hamuru dinlendireceğim. Kolay açılabilmesi için. Dinlenmiş hamur kesinlikle çok güzel açılır. Üzerinde kapatacağım. Çok fazla değerli vaktinizi almak istemiyorum. Elimden geldiğince pratik çekmeye çalışıyorum. Kesinlikle bezelerinizin üzerini bir poşet yardımıyla kapatın. Üzerleri kurumasın. 10 dakika dinlendirelim. 10 dakika bezelerimizi dinlendirdim. Şöyle açmak için unumu hazırladım. Burada 150 gram tereyağım var. Tereyağımı öncesinde buzluğa kaldırdım. Birazcık donmasını sağladım. Rendeledim. Rendenin iri gözüyle şöyle tekrardan şimdi buzluğumuza kaldırıyorum. Kullanırken çıkartacağım. Burada şöyle dilerseniz lor peyniri, dilerseniz kuru peynir. Ben kuru peynirimi memleketten getiriyorum. Amasya Merzifon'dan. Olmadığı zaman da Şok'un lor peyniri gerçekten güzel. Onu kullanıyorum. Bu şekilde 200 gram lor peyniri, bir tutam da maydanoz karıştırdım. İç harcım hazır. Burada da 1,5 yemek kaşığı irmiğim var. Böreğimin ara katlarına serpeceğim. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle bakın. Hamurumuz o kadar güzel, pürüzsüz. Şöyle bakın, dinlenmiş ki. Hemen kenara kaldırıyorum. Açma işlemine geçiyorum. Eğer hamurun kıvamını güzel yoğurduysanız, uzun süre yoğurduysanız, ununuz da kaliteli ise özlü olması gerekiyor unumuzun değerli bacılarım. Sakız gibi olması gerekiyor. Şöyle biz açacağız. Hamurumuz kendiliğinden toparlanacak. İnanın özlü olan unun böreği de çok lezzetli oluyor. Bir defa deneyin, gerçekten farkını göreceksiniz.
Ben kullandığım unun markasını açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlere videolar yapmaya çalışıyorum. Öncesinde denemediğim tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Hiç tereddütsüz tüm tariflerimi deneyebilirsiniz. Kesinlikle %100 harika sonuç alacaksınız. Size o kadar garanti ediyorum. Tüm püf noktalarıyla sizlere çekmeye çalışıyorum. Malzemelerimi açıklama bölümüne yazıyorum videomun altındaki. Oradan bakabilirsiniz ölçüleriyle beraber. Kullandığım unun markasını yazıyorum. Kullandığım un TEKSİN marka un. Böreklik un, böreklik baklavalık. İnternetten de sipariş verebilirsiniz. Ben memleketimize gittiğimizde fabrikası Merzifon'da. Memlekete gittiğimizde alıyorum. Gidemediğim zaman da internetten sipariş veriyorum. Gerçekten çok da güzel ilgileniyorlar. Hiç tereddütsüz direkt fabrikasından sipariş verebilirsiniz internetten. Şöyle bakın. %100 garantili. Gerçekten ben yıllardır bu unu kullanıyorum. Annemler bu unu kullanıyor yıllardır. Direkt fabrikasından aldığımız için de hiçbir sıkıntı olmuyor. Yufkalarımıza bakın. Bu kadar yeterli. Çok fazla inceltmeme gerek yok. Hemen sofra bezimin üzerine seriyorum. Oklavada bırakmayın. Havalar sıcak olduğu için hamurumuz yumuşama yapar. Özellikle Sakarya gerçekten çok sıcak. O yüzden oklavada bırakmayın. Sofra bezine serin, üzerini örtün. 3 tane bezemizi, yufkamızı bu şekilde açalım. Hemen 3. yufkamı da açtım. Şöyle eritmiş olduğum, şöyle rendelemiş olduğum tereyağımı yufkamın üzerine serpiyorum. Bu şekilde her yerine daha eşit oluyor. Hemen Şöyle irmiğimizden de ekliyorum. Ara katları daha belirgin oluyor değerli bacılarım. Lezzeti gerçekten harika oluyor böyle irmikli böreğimizin. Bir defa deneyin. Kesinlikle harika oluyor. Bir de tereyağımızı kesinlikle buzluğa kaldırın. Tekrardan şimdi bu 3 yufkamı tereyağımdan ekleyeceğim. Kalan tereyağımı diğer 3 yufkamı açıncaya kadar buzluğa tekrardan kaldıracağım. Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla sizlerle detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. %100 tutan tarifler. Detaylı bir şekilde de sizlerle paylaşıyorum. İnanın elimden geldiğince videolarımı hızlı çekmeye çalışıyorum. Ama tüm detayları da sizlere göstermek istiyorum. Püf noktalarıyla inanın yapılamayacak hiçbir şey yok. İstedikten sonra dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Her şey çok pahalı. Hemen şöyle irmiğimizden tekrardan serpiyorum. Hemen tereyağımı buzdolabına kaldırıyorum. Üzerine kesinlikle bastırmayın böreğin. Şimdi şöyle çok 3 parmak kalınlığında bu şekilde keseceğim böreğimi. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İnanın kahvaltıya, günlerinize harika bir börek, görüntüsüyle, şekliyle, lezzetiyle muhteşem bir börek. Sonucu bana yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı benden esirgemeyin. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Şöyle tam ortadan bu şekilde kesiyoruz. Şimdi tekrardan şöyle bakın, yarı yerinden tekrar yufkayı ortadan kestik. Tekrardan kesmiş olduğumuz şu şekilde 3 sefer şöyle birer parmak arayla 3 seferde bu şekilde şekil veriyoruz. Tam yarı yerine gelecek kesiğimiz. Bu şekilde hepsini aynı işlemi uygulayacağım.
Bu şekilde böreğimizin kesimini yaptım. Şöyle peynirli, maydanozlu iç harcımızdan hepsine ekledim. Şimdi şöyle iç harcımızı serdikten sonra şu şekilde kapatıyoruz. Uçlarını kapatalım ki iç harcımız dışarıya taşmasın. Şöyle bu şekilde böreğimiz. Uçlarını kesinlikle kapatalım. İç harcımız, tereyağlarımız dışarıya taşmasın. Değerli bacılarım, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce şöyle sizlere şekli, lezzeti harika tarifler vermeye çalışıyorum. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle kapatalım. İnanın o tereyağı içerisinde eridiğinde öyle bir lezzetli börek oluyor ki içerisinde irmikli harika bir lezzet veriyor irmiğimiz. Hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Gördüğünüz gibi hemen tepsimize dizelim. Hepsini bitirelim bu şekilde.
Böreğimizi tepsiye dizme işlemine geçtim. Hemen diğer 3 yufkamı da açtım. Şöyle tepsimize dizelim. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. Günlerinize, gerçekten çay saatlerinize harika bir börek tarifi. Şöyle birbirine değmesini istemiyorum. Şeklinin bozulmasını tepsime güzelce yerleştirdim. Hemen şöyle üzeri için bir tane yumurta sarım, beyazını kullanmadım. 1 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ. Bu şekilde yumurta sarısı çok güzel sürülüyor ve üzeri gerçekten çok parlak oluyor böreğimizin. Hemen üzerine sürelim. 190 dereceye alt üst fanlı ayarda fırınımı açtım. Kesinlikle sıcak fırınımıza böreklerimizi gönderelim. Böreklerimiz soğuk fırına gönderdiğiniz zaman söner. Kabarmaz börekleriniz. Kesinlikle önceden ısıtılmış fırına gönderin. Elimden geldiğince sizlere pratik, az malzemeli, evde yapılabilecek tarifler vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hakkım varsa sizlere helal olsun. Sizler de bana hakkınızı helal edin. Abone olmak tamamen ücretsiz, kesinlikle ücretli değil. Şöyle her yerine gelecek şekilde değerli vaktinizi almadan elimden geldiğince pratik videolar yapmaya çalışıyorum. Deneyip sonucu bana yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şöyle bakın. Hemen böreğimizi fırınımıza atalım. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, şöyle böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce pişti. Çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Şöyle kat aralıkları belirgin. Asla hamurlaşma yok. Kesinlikle.
Kesinlikle hamurlaşma yok. Harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız, benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Hepinizden destek bekliyorum. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizleri. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.